Aydın'dayız. İncirin ana vatanındayız. Kaç yıldır bu işlerin içindesin sen?
Bu işten içinde doğdum ben.
Doğma büyüme bu işleri yapıyorum ben.
Aynen. O da kararmış. Şöyle bak. Malzemeler.
Çok güzel. Bakalım şimdi bir tane tadına.
Tadına bakın bakalım. Ne işte? Bunu dolaba koyacağım.
Vallahi bal gibi ha.
Daha değil, tam değil daha.
Yani güzel yani. Bu haliyle de çok.
Bunu dolaba koyacağım, sabahleyin aç kalmayacak.
Bak hemen dalından koparttı.
Yeni koptu dalından, yenmiyor balından.
<laughs> 10 numaraya.
Hadi.
Bak. Yani şimdi bu yeni mahsul. Bu çevrede bundan daha erken mahsul veren yok değil mi?
Yer yok.
Temmuz ayının sonlarındayız.
Ağustos'un ilk haftasında bu iş çatır çatır başlıyor.
Tabii ki ilk mahsul olduğu için biraz beyaz gibi duruyor. Böyle göründüğüne bakmayın. Hakikaten yediğin zaman bal gibi. Hatta bunu böyle biraz daha olduktan sonra yediğinizde bir tane yesen keser değil mi?
Bayar.
O kadar ha bayar. Bu hiç baymıyor. Bundan 10 tane yersin. Şimdi en kaliteli incir, yani bu bölgede en kaliteli incir nereden alınır? Ovadan mı? Yani yere daha yakın bölgeden mi de?
Şu dağdan. Havasını daha iyi alıyor. Havasını daha iyi alıyor. Şimdi zaten bizim bu Aydın'ın dağlarından bal, ovasından yağ akar. Oğlu zeytin.
Aynen.
Zeytin daha kuvvetli oluyor. Şimdi dağlarda aynı bu deyim zaten boşunu değil.
Evet.
Dağdaki incirler de daha ballı olur, daha işli olur, daha kaliteli olur. A kalite.
Süper. Pek çok yerde incir görürsünüz. İncir ağacı da görürsünüz. Bazı yerlerde incirin yetiştiğini de görürsünüz ama bu lezzette inciri göremezsiniz. Ben daha önce inciri hiç sevmezdim. Özellikle de kurusunu hiç sevmezdim. Çünkü yediğimiz bütün kuru incirler hakikaten kötüymüş. Pazar malı diyorlar ya, <laughs> ondanmış. Yarı Aydınlı olduktan sonra Aydın'daki inciri yemeye başladım. Ya, müthiş bir incir. Bu incir nasıl oluyor? Nasıl yetişiyor?
Şimdi bu incir doğduğunda bunun erkeği oluyor aynı zamanda.
Hı.
Sinekli erkeği oluyor.
Hı.
Bunların vaktinde onu atıyoruz bunlara. Şunlar bak şunlar.
Ne deniliyor ona?
Şunlar. Bunları iyilek deniyor.
He, bu iyilek.
İyilek. Bu incirin erkeği oluyor.
Hı.
Bundan çıkan sinekler şu şöyle 40 tane topa bir sinek döllüyor.
He.
Sonra bu gördüğünüz cennet meyvesi ortaya geliyor.
Ağaç dikildi diyelim. Kaç yılda ürün vermeye başlıyor?
Şimdi bu ağaçlar aşağı yukarı bu ağaçlar 12 yıllık.
12 yıllık ağaçlar.
12 yıllık bunlar. 12 yıllık. Tam bunların gençliğinin üstü.
Hı.
Bunların verim verme vaktinin tam üstü. 3-5 yılda, 6. yılda verim vermeye başlıyor ama tam randımanlı fual durumda şu 12 yıllık, 10 yıllık pozisyonda olan ağaçlar verim veriyor.
Evet, çok iyi.
Bir de bir kurutma hikayesi var ya, incir, kuru incir. Hı.
Şimdi bunlar buruk yapıyor. Şimdi şu toplar, şu toplar.
Hı.
Deniz yeli dediğimiz rüzgar geliyor böyle.
Hı.
Güneyden. Onunla ireliyor.
Büyüyor.
Büyüyor. Böyle kabarıyor. Şu hale geliyor.
Hı.
Datlanıyor. Buradan kuzey rüzgarı geldiğinde, kuzey rüzgarı çok önemli bu işte.
Hı hı.
Bunu burkuyor, bunu kurutuyor dalında.
Hı.
Ballanan malzemeyi hemen bu kuru haline geliyor. Hemen boynunu burkuyor. Hemen bunu sergilere alıyoruz biz.
Hı.
Daha sonra kuru incir elde etmiş oluyoruz.
He, anladım. Dalda kurumaya başlıyor aslında, değil mi?
Dalda buruk oluyor hemen. Dalda böyle boynunu büküyor hemen.
Boynunu büküyor. Ondan sonra siz alıp anladım.
Şu kuzey rüzgarı sayesinde. Tamam mı?
Ya zaten bu Aydın Ovası'nın incir konusundaki en önemli şey herhalde rüzgar, değil mi?
Evet, hava.
İncir dünyanın en güzel meyvelerinden biri. Vakti zamanında Osmanlı padişahları da önemli devlet adamlarına, diyelim ki farklı ülkelerin imparatorlarına olsun ya da sevdiği kişilere olsun, gönderdiği hediyelerden bir tanesi de bu incir.
Evet.
İncir gibi farklı ürünlerin de ilk önce İstanbul'a hani gönderilmesi gerekiyor. Çünkü İstanbul memleketin merkezi. En önce İstanbul'un doyurulması, yani iaşesi diyorlar. İaşesi önemli. O yüzden en güzel incirleri İstanbul'a gönderiyorlar. Gemiler dolusu gönderilen incirler var. İncir meselesini dünyanın her yerinden takip ediyorlar. Özellikle işte 1800'lü yılların sonlarında Amerikalılar bu bölgeye botanikçilerini yolluyor. Yani bitkiyle ilgilenen insanları yolluyorlar. Bu incir nasıl yetişiyor diye araştırma yapıyorlar bu adamlar.
Evet.
Dönemin gazetelerinde falan yazıyor bu.
Evet.
Amerikalılar geldi, incir nasıl yetişiyor bunları falan öğrenmeye diye. İnciri bir gözlemliyorlar, alıyorlar ağacının örneğini, götürüp dikiyorlar orada. Ama yetişmiyor incir. Neden yetişmiyor? İyilek meselesini, dişi erkek ağaç meselesini öğreniyorlar ama o sineği oraya taşıyamıyorlar. Sinek bunun asıl işi yapan kısmı ya.
Evet.
Sinek yok. Diyorlar ki biz sineği de götürelim.
Evet.
Alıyorlar sineği de, gemi yolculuğu da uzun. 3 ayda falan gidiyor bir gemi. Tabii sinekler biraz ürese bile devamında yaşayamıyorlar. Oraya kadar gidemiyorlar. Beceremiyorlar. Bir şekilde orada üretmeyi başarıyorlar ama bunun gibi bir şey yok. Çünkü neden üretemiyorlar biliyor musun? Az evvel sen anlattın ya. Buranın bir rüzgar meselesi var.
Evet.
Akşam farklı bir rüzgar, sabah farklı bir rüzgar esiyor burada.
Evet.
Onu başaramıyorlar. Yani buranın aslında bu meyve doğal meyvesi. Halen de Amerika'da mesela Simirna inciri, yani İzmir inciri diye yazar paketlerde. Öyle satılır.
Evet.
Çünkü Aydın bölgesinde toplanan incirler o işte 18. 19. yüzyıllarda İzmir limanından ihraç ediliyor.
Evet.
Dünyanın her yerine. İşte Amerika'ya da oradan gidiyor. O yüzden İzmir inciri diye orada tanıtılıyor.